Sevgili başkanım, deprem sabahı dokuzda başlayan bir seferberlik, muhteşem bir dayanışma sinerjisi altıncı gün geride kalıyor ve sonraya yönelik bugün de çok özel, çok farklı bir kampanya başlatılıyor Eskişehir Sanayi Odası tarafından. Biraz detaylarını paylaşır mısınız?
Evet, Eskişehir Sanayi Odası ile ilgili olarak bugüne kadar ciddi bir maddi yardım ve bununla birlikte ciddi bir şekilde e, gıda yardımı, kılık, kıyafet, barınma ve e, ısıtıcılarla ilgili e, sahadan aldığımız e, ihtiyaçlar, talepler doğrultusunda hazırladığımız kırka yakın tırımızı bu bölgeye sevk ettik. Aynı zamanda e, bu bölgeye küçük arabalar da sevk ettik. Çünkü tırlar şehrin içerisine maalesef girmiyor. E, bizim tırlardan küçük arabalara aktarmalar yapıp e, o bölgedeki illere, ilçelere, e, köylere de ayrıca sevkiyat yapıyoruz. E, ciddi bir e, organizasyon altyapısı kurduk. Karşı tarafta e, bizim Eskişehir Sanayi Odası gibi ticaret odaları, sanayi ticaret odaları ve sanayi odalarıyla da işbirliği içerisindeyiz. Gönderdiğimiz bütün tırların hepsi şu anda nokta atışı ihtiyaç sahiplerini buldu. Çok iyi bir şekilde koordine olduk. Bu konuyla ilgili ciddi bir enformasyon merkezimizi de oluşturduk. Burada ciddi bir kriz masası da var. Ee, dediğim gibi bugüne kadar kırka yakın tır Eskişehir Sanayi Odası'ndan çıkmış durumda. Bununla birlikte e, aynı zamanda valimizin talep ettiği bir takım istekler oluyor, e, malzemeler oluyor. Onların da teminiyle ilgili işte jeneratöründen tutun da birçok e, iş makinesine kadar o bölgeye sevkiyle ilgili e, organizasyonları gerçekleştirdik. E, bugün de ayrı bir kampanyaya başlıyoruz. E, biliyorsunuz bizim Ramazan paketleri gibi paketlerimiz var her Ramazan'da dağıttığımız. Şimdi bu Ramazan kolilerin normalde fiyatları şu anda beş yüz altı yüz T L iken üç yüz altmış T L'ye içi son derece dolu bir ailenin en azından üç günlük dört günlük ihtiyacını görebilecek bu tip paketler hazırladık. E, bu paketlerle ilgili de hiç önemli değil. E, bir adet de olabilir, üç adet de olabilir, elli adet de olabilir, yüz adet de olabilir. Bir adet bile bağışta bulunmak bir erdemdir. Ee, Ben bütün Eskişehir'den bu kampanyaya destek vermelerini rica ediyorum. Ee, Son derece korunaklı, e, göndereceğimiz bütün adresler güvenli bir şekilde oradaki on üç milyon insanı açta ve açıkta e, ve karınları aç bir şekilde bırakmamamız gerekiyor. O yüzden bu tip paketler organize ettik. E, Birim fiyatı üç yüz altmış T L. Hiç önemli değil. Bir olabilir, beş olabilir ya da kaç tane istiyorlarsa herkes gönül rahatlığıyla Eskişehir Sanayi Odası'na bağışta bulunup bu paketlerin o bölgeye gönderilmesi için destek olabilirler. Bu anlamda bir kampanya başlattık. Ee, İ B A N numaralarımızı vesaireleri sosyal medyada bugünden itibaren yayınlamaya başlayacağız. Ee, Dediğimiz gibi bütün Eskişehir'den son derece duyarlı bir şekilde bu kampanyaya bizlere destek vermelerini rica ediyoruz.
Başkanım şunu da belirteyim. Şimdi tabii Eskişehir'de harika bir yardım seferberliği var. Yani dayanışma konusundaki rekabeti ilk kez bu denli yoğun görüyoruz ama Sanayi Odası bir sivil toplum kuruluşu olarak şöyle bir yorumda bulunun, yanlışsa düzeltin lütfen. Kendi yıllık bütçesinin kat be kat fazlasını bir yardım olarak beş günde ulaştırabildi.
Evet, evet.
Bu muazzam bir e, iş. E, bu konudaki hani sihir nerede? Tecrübe mi? Güven mi? Ne diyorsunuz bu konuda?
Tabii ki güven çok önemli. Farkındaysan ben daha önceden de yıllarca hep anlatıyordum. Eskişehir Sanayi Odası marka haline geldi. Güvenilir bir kuruluş haline geldi. Doğal olarak bütün sanayicilerimiz de gönül rahatlığıyla Eskişehir Sanayi Odası'na bağışta bulunuyor. Çünkü nereye gideceklerini biliyor. Benim çok özel bir dostum İstanbul'dan bir milyon yedi yüz bin T L gönderdi. Cehattin, sana güveniyorum. Eskişehir Sanayi Odası'na güveniyorum. Lütfen bunu doğru yerlere ulaştırın diye bir tek kalemde bir milyon yedi yüz bin lira gönderdi.
Müthiş.
Ve bununla ilgili bütün satın almaları işte bugün soba alıyoruz vesaire yapıyoruz. Çünkü şöyle bir şey düşünün. Biz Eskişehir Sanayi Odası olarak bir üretim gücüne de sahibiz. Bizim buradaki bütün üreticilerimiz neredeyse bunu maliyetinin de altında bizlere aynı fiyata veriyorlar. Hatta içerisinde hibe de veriyorlar. Yani oradaki bir milyon T L'lik bir satın alma aslında iki buçuk milyon liralık bir satın almaya eş değer bir satın alma. Bu anlamda Eskişehir Sanayi Odası üyelerine, bütün sanayici dostlarımıza, değer veren dostlarımıza, sanayici olmayıp Eskişehir Sanayi Odası'na inanan, güvenen dostlarımıza, bütün Eskişehir'e çok çok teşekkür ediyorum. Ama sanayiciler gerçekten e, bu imtihanı çok güzel başarıyla e, gerçekleştirdiler. Ben buradan bütün sanayici dostlarımı tebrik ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden tek tek razı olsun.
Başarılar, kolaylıklar diliyoruz sizlere de.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Bugünkü kampanyada özel bir kampanya. Bunların hepsini bir kere de göndermeyeceğiz. Peyderpey ilgili bölgelere bu konuyla ilgili de Anajet üssünden e, paşamızla da anlaştık. E, Özellikle uçakla göndereceğiz. Onlar da bu uçakla olan yardımların tamamını oradaki helikopterlerle ulaşamadıkları, erişemedikleri bütün köy, kasaba neresi varsa her yere götürüyorlar, bırakıyorlar, havadan bırakıyorlar. Hızlı bir şekilde teslimat yapılıyor. Bizlere inansınlar, bizlere güvensinler. Biz Eskişehir'de valiliğimizin koordinatörlüğünde bu işleri organize ediyoruz. Valimize de çok çok teşekkür ediyorum. Bizlere son derece güveniyor, inanıyor. Eskişehir Sanayi Odası olarak bu pandemide de bu tip çalışmalar çok yapmıştık. Eskişehir'de yine e, öncü kurulu kurumlardan biri olmuştuk. E, işte bu pandemi belki bizi biraz daha organizasyon yeteneklerimizi arttırdı ama sanayicilerin organizasyon yetenekleri zaten son derece fazladır. Ee, özel sektörün refleksleri daha hızlıdır, daha kolaydır. Ee, bu anlamda e, bizlere inandıkları, güvendikleri için de hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, müthiş bir sinerji var. Çok önemli bir dayanışma var ve resmi kurumlarla koordineli tam adrese teslim bu kolilerden siz de bu kampanyaya dahil olmak istiyorsanız Eskişehir Sanayi Odası ve bu videodaki I B A N numaralarından katkıda bulunabilirsiniz.